Ee, merhaba şeytanın oğlu. Sana hiç bulaşmak istemiyorum. Ee, tamam uzaklaşıyorum buradan. Ee, ne olur bana bir şey yapma. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler çağırıyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Minecraft'ta sizin de istediğiniz üzere yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta gece üçte şeytana bulaşacağız. Yani şeytanın oğlu denilen birine bulaşacağız. Kim olduğunu ben de daha tam bilmiyorum. Sadece böyle siyahımsı bir yaratık diye biliyorum. Nule benziyor böyle dışarıdan ama öyle bir şey, öyle biri değil. Bugün en güçlü yaratıklardan biri olan şeytanın oğluna bulaşacağız arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Evet dostlarım, videomuza geçmeden önce eğer hala aranızda kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda aşağıdan kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar i butonunda da dünkü videom var. İzlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin bu arada. Ben Minecraft'ı açıyorum. Açarken de Instagram hesabımı takip etmediyseniz arkadaşlar şuradan bir yerden takip edebilirsiniz. Instagram hesabımı takip edin. Instagram hesabımı çok az kişi takip ediyor. Üzülüyorum ben öyle olunca. <laughs> Instagram hesabımı takip edin arkadaşlar. seksen bin abonem var yaklaşık YouTube'da. üç bin kişi Instagram'dan takip ediyor. Neredesiniz lan? <laughs> Neredesiniz? Evet dostlarım, Minecraft'a girdim. Biraz sonra bir seedle şeytanın oğlunu görebilmek için gerekli olan seedle oyuna gireceğim. O seed'i de eğer bu video üç bin like'ı geçerse yorumlar kısmında yazacağım. Siz de bu seedle oyuna girip şeytanın oğlunu görebilirsiniz. Ama tek şartım üç bin like'ı geçmeli. O yüzden like atmayı unutmayın dostlarım. Evet dostlarım, ben dünyamıza girerken seed ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek olursanız çok sevinirim. Sadece beğenip gelin yani, başka bir şey istemiyorum. Videoyu beğenin gelin. Bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Dünyada bakalım ne tür gariplikler var. No, önce girdiğimiz gibi gördüğünüz gibi normal bir dünya. Sadece benim bildiğim kadarıyla bu şeytanın oğlu köylere falan bulaşıyor. Böyle zaten ne tür kötü adamlar varsa, böyle Minecraft'ta kötü insanlar varsa hep köylülere bulaşıyorlar. Masum insanlara hep zarar vermek için çabalıyorlar arkadaşlar. Bakın buradan da geçmiş yüksek. Burada köy var. Aynen köy var arkadaşlar. Bakın köy var burada ve köyü birbirine katmış. Her yer örümcek ağ falan olmuş. Aa, terk edilmiş bir köy arkadaşlar. Yüksek ihtimal ağaca bak lan. Aa, bir tek atlar kalmış arkadaşlar burada. Abi ben de burada kaldım. Köy çok eski arkadaşlar. Şuna baksanıza. Köye bir şeyler olmuş. Şurada bir yaratık var lan, sanki taşa dönüşmüş ha. Garip bir yaratık var gibi. Köy çok kötü durumda arkadaşlar. Orada bir fener var lan. Fener niye var? Allah Allah. Aa, bura yanıyor. Buraya ne olmuş lan? <gasps> Meteor düşmüş. Bu ne oğlum böyle? Bunlar ne? Aa, gök cisimleri. Arkadaşlar buraya meteor düşmüş. Buraya buraya meteor düşmüş arkadaşlar. Bakın bunlar da meteorun parçaları, gök cisimleri. Oğlum etraf yanıyor hala. Aa, oraya da taş çarpmış. La bu ne? Buraya buraya bir şey olmuş arkadaşlar. Buraya şeytanın oğlu uğramamış. Bence buraya meteor düştüğü için köylüler kaçmış. Yani bakın köy terk edilmiş durumda şu an. Ama köy birbirine girmiş oğlum. Crafting table'lar, ağaç mağaç, kapı mapı. Şuna baksanıza, köye bir şey olmuş. Buraya sadece meteor çarpmamış. Buraya bence bir şey olmuş. Köyde acaba ipucu bulabileceğimiz bir sandık türü bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle etrafa bakıyorum ama orada hiçbir şey kalmamış. Ee, şurada fırınlar var.
Heh, çalışmamız. Oo güzel zincir kasklar, demir kılıçlar, yaylar, arbaletler, kalkanlar, gece görüş iksiri, patlayıcı bir iksir miksir. Minik Billy. Cehennem Savaşı. Minik Billy ile Cehennem Savaşı adında iki tane defter buldum arkadaşlar. Şu an ee, Minik Billy'yi okuyacağım. Neymiş lan bu? Her şey olup biteli tam dört gün oldu. Köyümüzün yarısı öldü. Hayatta kalanların tamamı ise gitti. Kalanların tamamı ise gitti. Ben hariç. Neden mi? Hala buradayım. Çok eski dostum Minik Billy'yi geri getirmek için. Yıllar önce onunla bir mağarada tanışmıştık. O gün hayatımı kurtardı ve binlerce kez köyümüzü kurtardı. Türünün son örneği bir orman deviydi. Orman devi mi? Bir de bir orman devi mi var bir de, o kim ya? Öldürmesi neredeyse imkansız olan devler yıllar önce cehennem savaşında ölmüştü. Biri bizi korumaya çalışırken taşa çevrildi. O lanet olası şeytan yaptı her şeyi. İnanılmaz ötesi bir gücü var. Köyümüze olan her şey, köyümüze olan her şey bir meteor düştükten sonra oldu. Evet arkadaşlar, o meteormuş. Biri kontrol etmeye gittiğinde şeytan birden ortaya çıktı ve köyümüzü iğrenç bir hale getirdi. İnanılmaz ötesi bir gücü vardı. Biri onları gördü ve ona doğru koştu ancak geçemeden yere düştü. Allah! Ve sürünerek ona doğru gitmeye devam etti. Sanki kemikleri sertleşiyordu. Yavaş yavaş ta- taşa dönüştüğünü fark ettim. O pis şeytan onu sadece bakışlarıyla taşa çevirdi. Arkadaşlar biz de taşa taşa dönüşebiliriz, korkuyorum. Ve yok oldu. Şu an nerede ne yapıyor bilmiyorum ama cehennem kapılarının açıldığına eminim. Bir de cehennem kapısı falan filan çıktı. Aa, altın elma varmış lan benim. İyiyim biraz, canım da olsun arkadaşlar. Cehennem Savaşı. Ne çok kitap var ya. Yıllar önce yapılan bir savaş sonucu orman devleri sayesinde şeytanlar cehennemden çıkmalarını engelleyip oraya hapsedilmişti. Savaş tam bir yıl sürmüştü ve sonucunda biz kazanmıştık. Ondan sonra yıllar boyunca bütün dünya barış içinde yaşadı. Gelen meteora kadar. Anladığım kadarıyla arkadaşlar bu meteor... O uçan ne lan öyle? Ananı! Wow, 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 wow. Wow, selamlar. Ee, demek bunlar senin askerlerinde. Senin yaratıklar. Ha, oğlum. Allah belanızı versin, dur bir ya. Demek. Gel lan buraya. Gel gel, nereye kaçıyorsun gel. Niye kaçıyorsun? Ha, satanist mi? O, tövbe estağfurullah. Satanist kim? Gel lan buraya. Pis satanist. Sat oğlum satanist lan. Ana ölüm, ölmeme totemi. Tamam ben bunu takayım elime. Öl, ölmem ölme. Ya şunları alın başımdan ya. Oğlum manyak mısınız? Nesiniz? Ben sizin adınızı da bilmiyorum. Öldürün şunları ya. Bir dakika. Ya beni bir rahat bırakın ya. Billy bu muymuş lan, bir dakika. Acaba Billy bu mu arkadaşlar? Taşa dönüştü falan diyordu. Billy bence bu. Bir saniye. Aha. Bu şeytanın oğlunun şeyi... Be... La oğlum bir dur ya. Bir dur ya. Allah Allah. Şeytanın oğlunun tahtı bu. Bence Billy bu arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Ya oğlum. Oğlum.
Bence Billy bu arkadaşlar, evet. Şu mavi gözleri vardı ve taşa dönüşmüştü. Evet. Billy burada. Billy gerçekten taşa dönüşmüş. Orman devi olan Billy burada. Ve taşa dönüşmüş. Bu da şeytanın oğlunun şeyi. Ee, merhaba şeytanın oğlu. Ee, merhaba şeytanın oğlu. Sana hiç bulaşmak istemiyorum. Ee, tamam uzaklaşıyorum buradan. Ee, ne olur bana bir şey yapma. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler çağırıyor. Gitmemiz lazım buradan. Buradan gitmemiz lazım. O geldi, gördüm. Şeytanın önünü, Allah belasını versin onun, gördüm onu. Ee, oğlum hani ya bir dakika, nereye gittiğini bilmiyordu falan diyordu. Ve nerede? Şu an nerede olduğunu, ne yaptığını bilmiyorum diyordu. E, burada işte. Şeytanın oğlu burada. Bir dakika. Billy sen misin? Billy. Yardımına ihtiyacım var Billy. Arkadaşlar Billy'yi uyandırmam gerekiyor. Billy'yi nasıl uyandıracağım? Billy. Tamam. Billy. Şeytanın oğlu. Gitmiş. Gitmiş arkadaşlar. Billy. Beni duyuyorsun Billy, biliyorum. Billy yardımına ihtiyacım var Billy. Ya, sön. Ya gidin be başımdan. Billy. Uyanman gerekiyor Billy. Yardımına ihtiyacım var. Billy. Ne olur uyan. Billy. Beni duyuyorsun Billy. Biliyorum, uyan. Billy. Duyuyorsun beni. Hayır ya. Arkadaşlar Billy'nin uyanması lazım. Billy öldü. Hayır. Billy. Arkadaşlar orman koruyucuların sonuncusu da öldü. Daha yeni tanışmıştık ya. Billy. Hayır ya, o ya susun bir, ben de şeytanın oğlu gelmeden buradan uzaklaşacağım arkadaşlar. Bir, bir Billy'yi kaybettik. Daha yeni tanışmıştık. Arkadaşlar benim orman koruyucusu bulmam gerekiyor. Yani eğer bir orman koruyucusu bulabilirsem şeytanın oğlunu öldürebilirim. Ama nerede bulacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bilenler varsa yoruma yazsın. Ben şimdilik videoyu bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, orman yaratıklarını nerede bulacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bilenler varsa yoruma yazsın. Çünkü şeytanın oğlundan üstünden gelebilmeniz için orman yaratığına ihtiyacım var arkadaşlar. Ormanın koruyucusuna ihtiyacım var. Ben şimdilik kaçıyorum. Eğer izlemeseniz aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin dostlarım. Şuradan da kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Serinin ilerleyen bölümlerini izlemek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.